Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir adet beyaz eşya kartı var. Bu beyaz eşyanın kartın birkaç bölgesinde arıza arayacağız. Ama bu arızayı ararken şöyle örnek vereyim. Bir 30-40 liralık kendi yaptığımız ölçü aletiyle arıza arayacağız. Size değişik gelebilir. Burada yani hepsi maliyeti yüksek, değeri yüksek cihazlar da var. Ölçü aletleri var. Ama onlarla değil de size yani bu elektronik sadece büyük paralar harcanıp da tamir edilecek cihazlar da var. O ayrı mesele. Hani bizim atölyemde osiloskobundan, ölçü aletimden, SMD ölçü aletine, ne bileyim şöyle bir tane cımbızım var. Bu 2500 TL. Örnek veriyorum. Şurada var Mastech'in. Bu cihazlar değil de şöyle 30-40 liralık sadece sesle ve ledle yanıp sönen. Şöyle göstereyim onu da. Kadraja girsin. Hatta şöyle alalım. Ben de göreyim. Siz de görün. Arıza arayacağız. Şu kartta. Yani o kadar para harcanarak değil de kafa çalıştırılarak, eğer bu işi severek yapıyorsanız her türlü bu işi böyle hastası olursunuz açıkça, öyle söyleyeyim. Sizden ilk başta ricam, videoya başladık. Lütfen videoyu izlerken abone olup ve orada böyle like işareti var. O like işaretine basmanız arkadaşlar. Burada triyaklarımız var. Burada bir tane optokuplerimiz var. Burada diyotlarımız var. Bunların ölçümlerini sizlerle birlikte yapacağız. Bakın şurada bir diyotumuz var. Misal bu diyot sağlam. Buna geçelim. Bu sağlam. Ters çevirip süper. Umarım anlayabiliyorsunuzdur. Biraz yakınlaştırayım mı ekranı bilemedim. Şöyle yakınlaştırayım. Şunu da şöyle kadraja alayım. Misal burada triyaklar var. Triyakları ölçerken dış bacaklarıyla ölçüyorum. Bakın. Değer gösteriyor. Ters ölçüyorum. Değer gösteriyor. Orta ucu kırmızı prop orta uçta. Değer göstermiyor. Yanına alıyorum. Yanına alıyorum. Değer göstermiyor. Tam tersini ölçüyorum.
Değer göstermiyor. Değer göstermiyor. Şimdi bu triyakımız sağlam. Tekrar buraya geliyorum. Değer gösteriyor. Değer gösteriyor. Değer göstermiyor. Değer göstermiyor. Orta uçta değer göstermiyor. Bu da şase zaten. Burada tekrardan yapıyorum. Bunda da gösteriyor. Bu da sağlam. Şimdi gelelim, bakın şöyle göstereyim. Burası patlak. Patlak olan triyak. Çok ince bir tiz ses alıyorum. Ters çeviriyorum. Çok az bir tiz ses alıyorum. Ortadan tiz ses alıyorum. Yandan da tam ses alıyorum. Şimdi tam tersini yapıyorum. Evet. Bu patlak arkadaşlar. Burada optokuplörümüz var. Diyot modu kısmı. Bu nokta olan yer diyot modu. Bakın. Diyot kısmı bu tarafı sağlam. Şimdi bunu ters çevirip ölçelim. Buradan da değer almadık mı? Bakın ince tiz sesi. Diyot kısmı sağlam arkadaşlar. Burası transistör kısmı. Transistör kısmı. Bu optokuplörümüz sağlam arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar dirence geçiyorum. Burası sıfır değerinde, yani şönt, yani direkt atlama direnci. Bakın direncimiz sağlam. Şurada 221 değerinde direncimiz var. İnce bir tiz sesi çıkıyor. Bu da sağlam. Buradaki triyakı değiştirirsek muhtemelen ya yıkama ya ısıtma pompa kısmı, onu değiştirdiğimizde bu kart sağlamlaşacak. Şu an çalışıyor zaten, tek sorunu o. Burada kondansatörümüz var. Bakın. Çok az buzzer sesi var ve çok az led yanıyor. O da kondansatörün dolduğuna işaret. Burada da var. Bakın tiz sesi geliyor. <clears throat> Arıza ararken illa bir ölçü aleti değil. Yoktan var edip de yapabilirsiniz. Yani haşa Allah'a karşı gelmek anlamında değil bu. Yani <laughs> kendi cihazınızla bu işi yapabilirsiniz. Öyle deneyebilirsiniz. Misal burada 124 değerinde bir direncimiz var. Bakın.
Burada da var. 124 birazcık direnci yüksek olduğu için, değeri yüksek olduğu için akıma, voltaja zorluk gösteriyor. Ondan dolayı. Başka burada ölçebileceğimiz, bakın burada güç entegresi. Muhtemelen bu da sağlam. Şimdi buna elektrik verelim arkadaşlar. Bu triyakı yani nasıl değiştirildiğini biliyorsunuzdur. Eğer bilmeyen arkadaşlar olursa yorum atıp onun da videosunu çekebilirim. Yani bir SMD elemanı nasıl değiştirilir, onlar hakkında yardımcı olabilirim. Şimdi buna elektrik vereceğim. Böyle kartlara elektrik verirken seri lamba kullanın arkadaşlar. Bakın. Cihazımız şu an çalışıyor. <clears throat> Bakın kapandı. Açıldı. Görüyor musunuz? Kapandı. Açtık. Kartımız şu an tek sıkıntısı şuradaki arızalı triyak. Şurada yolda bir atma var. O yolu düzelteceğiz. Gerekirse, çok isteyen olursa bunun da videosunu hazırlarım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden tek ricam beni desteklemeniz. En kısa zamanda 1000 aboneye geçip çok insana ulaşırsak daha güzel olacak. Bunları sizlere bir şeyler öğretmek için çekiyorum. Tabii benim ne kadar bir şeyleri anlatmam önemli değil. Önemli olan sizin içinizdeki elektronik sevgisi arkadaşlar. Ne kadar çok severek yaparsanız o kadar çok iyi bir şekilde bilgiye sahip olursunuz. Yani aşık olaraktan iş yaparsınız. Yani her şey, bazı arkadaşlarımız var. Yok benim ölçü aletim yok. Yani 20 liralık bir ölçü aleti kalmadı ama 150 liralık, 100-150 lira arasında bir ölçü aletiyle de Bazı şeyleri tamir edip evinize ekmek götürebilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı yılmadan, usanmadan, çalışaraktan azimle bu işi çözebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen <laughs> tekrar söylüyorum, abone olmayı, kanala destekte bulunmayı, ne bileyim annenizi, babanızı, kardeşinizi, dedenizi, nenenizi abone yapıp bana destek bulunursanız çok memnun kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler efendim.